Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size yine kaya mezarı nasıl bulunur, nasıl açarım, nasıl çözerim bunu öğretmek istiyorum. Bakın bölgemiz bu şekilde. Bu en güzel define bulma yöntemidir. Bu sisteme inanan arkadaşlar kazanacak, inanmayan kaybedecek. Bunu da söylemiş olayım. Bakın bölgemiz böyle. Yamaçta kayalık bölge var. Dereye yakın kayalık bölge var. Burada tabi suretimiz var. Burada işaretimiz var. Ben buradan başlamak istiyorum şimdilik. Görüntü kalitemiz bu şekilde. Daha önce söylediğim gibi. Bakın arkadaşlar, ayar yapıyorum. Bakın burada halkamız var. Halkayı şu an sizin için mouse'u kıpırdatıyorum görün diye. Ama burada da halkamız var ve burada da var. Şimdi görüntüyü değiştirdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Bazı taşlar yere gömülü oluyor. Çok az bir şey gözüküyor. O yüzden bakın burada mesela 3 tane taş var dizili. Burada da işaretimiz var. Gözükmüyor ama biraz sonra ekranda ayar yapacağım. O da gözükecek. Bakın şimdi bölgemiz bu şekilde. Burası hafif uçurum bir kısım. Burada gizli gizli göremediğimiz şu an suretler var. Burada var. Bu ters cephede var. Ama dediğim gibi bu taktiği uygulayan arkadaşlar dediğimi yaparsa define nasıl bulunuyormuş hemen fark edecek. Bakın şimdi görüntü kalitemiz biraz da olsa değişti arkadaşlar. Bakın burada halkamız var. Tamam mı? Burada şöyle düşünün. 3 tane halka yan yana. Yani marka vermek istemiyorum ama Audi ablemi gibi. Burası mağara girişi değil arkadaşlar. Kesinlikle değil. İmkansız. Bunlar tamamen toplu mezar, mahzen, bu tarz yerlerin girişi. Bunu söylemiş olayım. Mağara girişi var burada. Ön cephede bakın burada suretimiz var. Ama ben fazla detaya girmiyorum. Zamanımız, süremiz kısa olduğu için. Ama burada mesela bakın 3 tane halkamız var. Bakın hemen burada bakın görüyorsunuz. Burada farklı taşlar var. Yani hem halkaya benziyor. Yani burada taş zaten. Dörtlü taşta halka gibi yapmışlar. Dediğim gibi artı eksi olayı. Bunun arka cephesi de. Burası zirve. Şurası rampa aşağı. Burası rampa aşağı uçurum arkadaşlar. Yani kayalık arka cepheden de biraz çıkıntılı. O yüzden burada şu an 3 tane kayamız var. Buradan buraya girişi göstereceğim ben size. Bakın burada 3 tane kayamız vardı. Şu an gözükmüyor dikkat ederseniz. Ama mesela bu dere kenarlarındaki taşları da anlatacağım.
Bakın arkadaşlar, bu en güzel define bulma yöntemi. Onu söylemiş oluyorum ben size. Bakın burada halkamız var. Taşları görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Ortada bir tane. Bakın burası kaya mezarı. İçeri giriş var burada. Bakın burada bir tane taş var. Bu içeri giriştir buraya. İşte buraya mağara girişi var. Burada da mahzen tünel girişi var. Çünkü direkt toprak altına giriyor. Ama mesela halkamız burada. Tek sıkıntımız var. Görüntü kalitesi. Hani kusura bakmayın. Elimden geleni yapıyorum sizin için. Benim burada pek yapabileceğim bir şey kalmıyor. Bakın arkadaşlar, sizin için kareye aldım. Burayı görüyorsunuz. Ben hemen buradan diğer halkalarımı da tekrardan tarif etmek için yer değiştiriyorum. Bakın dediğim gibi bu taktiği uygularsanız, bu sistemi uygularsanız inanın hiçbir türlü yolda kalmayacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Neden? Çünkü makineyle koymadıkları için makinalarla da bulunmayacak. Arkadaşlar bazı taşlar her iki halka için kullanılıyor. Bakın şu an şu üstünden geçtiğim taşlar hem bu halka için hem bu halka için. Ama bu halkanın sağındaki taşlar da buradaki halka için kullanılıyor. Yani dediğim gibi Audi ablemi gibi, onu demek istiyorum. O yüzden buradan size üçünü de kareye almak istiyorum. Burada aslında 3 tane halka var. 1, 2, 3. Diğerleri farklı farklı girişler. Burada mesela bakın karşımızda suret var. Görüyorsunuz zaten. Sağ gözü, sol gözü, burun ve burun gölgesi. Hafif yan çevirdiğimiz zaman ağzı. Burası mükemmel bir yer. Ama görüntüyü değiştirdiğim zaman biraz sonra daha net ortaya çıkacak. Zaten halkalarımızı görüyorsunuz. Bakın kendini her türlü belli ediyor. Bunlar tamamen kusursuz nokta atışı. Bunu öğrenirseniz hiçbir zaman yolda kalmayacaksınız. Bakın ben burada hemen sizin için ayar yapmak istiyorum. Fazla belli olmuyor. Görüntüyü kıpırdattıkça, renk değiştirdikçe ancak o şekilde görebiliyoruz. Bakın burada da biraz sonra halka göstereceğim ben size arkadaşlar. Mesela bakın burada 3 tane taş var ama burada da yan çevirdiğim için suret var. Bakın burada bakın burnu, ağzı arkadaşlar. Bakın şu beyaz olan kısım burnu, şu siyah gözüken yer ağzı. Bu da sözde sol gözü. Aslında bu arka cepheden de giriş var. Uçurum olan kısım dediğim yerden. Mesela bakın bu 2 3 taş var. Ortadakini takip ettiğiniz zaman hedefin içindesiniz. Bakın bunun kaçar payı yok. Şu gördüğünüz taşın boyu 2 metre olabilir. 1,5-2 metre çapında olabilir. Çünkü bunlar kalıcı olarak yapılan işaretler. Ortalama bir ölçmek istiyorum. Bakın 1,40 ortalama denk geldi. Yani 1,5 metreküp, 2 metreküp fark etmiyor. Sonuçta taşla işiniz yok şu an. Ama bakın bu taşı buraya koyduğunuz zaman burası dolmuş olur. Yani buradan dilim alınmış gibi, bunun birçok örnekleri var. Ben sürekli sıkıntı çekiyorum süremin kısa olduğu için. Yoksa burada şu an anlatmadım. Şurada anlatmadığım size 15'in 20'nin üstünde şekiller, suretler var. Kadınlar, kızlar, insanlar var. Fazla da detaya girmek istemiyorum. O yüzden bazı insanlar da bunu kaldıramayabilir. Mesela şu an burada ekranı yine eski haline çevirdim sizin için arkadaşlar. Gözükmeyen bazı şeyleri de size göstermek istiyorum. Ne demek istediğimi anlayın diye. Bakın. Şimdi fazla fark edilmiyor. Doğru. Bakın fazla fark edilmiyor. Ama burada mesela halkamız var. Taşlar biraz küçük ve yan taraflara göre çukurda olduğu için fazla fark etmiyor. Çapı da küçük olduğu için. Bakın az önce burada bir taş ölçmüştüm. Dikkat ederseniz boyu 1,40 demiştim ortalama. Buraya giriş var demiştim. Yani bu büyük taş burada fazla gözükmezken görüntü kalitesinden dolayı onun üçte biri biraz daha zor gözükür. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama araziye çıktığınız zaman tamamen yeşil olarak göreceğiniz için bakın az önceki taş buradaydı. Giriş noktası demiştim. Burada halkamız var demiştim. Bakın o taşlar gözükmüyor. Yani fazla belli olmuyor. Halkalar aynı dediğim gibi bakın burada. Bakın bunlar halka hep böyle. Audi ablemi gibi. Bakın burası tamamen toplu mezar. Bölge mükemmel aslında. Dört dörtlük diyebilirim. Bakın bir de dere kenarlarında oluyor arkadaşlar. Dere kenarlarında. Şimdi size şöyle söylemek istiyorum. Şimdi köydesiniz. Derede bakın mesela derede dizili dizili sırayla taşlar var. Gelmiş hem bu tarafta var. Bakın hem gelmiş dereden karşıya geçmiş. Dikkat ederseniz tamam mı? Bakın. Teker teker karşıya geçmiş. Sonra sanki bir daha sudan karşıya geçecekmiş gibi bir kalıcı işaret yapmışlar. Koordinat belirlemişler. İşaret koymuşlar. Ama buradan gelip dönerken taşlar, bakın dönerken burada 3 tane taş var arkadaşlar. Üçgen şekilde konmuş. Üçgen zaten günümüzde kapı anlamına gelir. Geçmiş dönemlerde yani 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000 yıllar önce de kapı üçgendi. Evlerin kapıları da üçgendi. Pencereleri de üçgendi. Yani bu bölgeler aslında Kilise bölgeleri, yaşam bölgeleri, dediğim gibi tamamen mezar bölgeleri. Buraları bazı yerleri sonradan böyle çayır alanı yapıyorlar. Bazı dere kenarlarındaki taşlar, kayalar bilinçli.